Merhabalar, İbrahim Şahin, Nusretoğulları Tarım'ın sahibiyim. Antalya Serik bölgesinde zirai ilaç bayim var. Bugün burada Valagro e, tarım ürünlerinin Talete ürününü tanıtmak için e, buraya geldim. Sağ olsunlar bize de söz hakkı verdi. Normalde bizim bölgemizin bitkisel üretimi erken güz biber ve domates üretimi olmakla birlikte arkasına da baharda karpuz üretimi veya baharlık domates üretimi yapıyoruz. Bu ürünle ilk, ilk üç sene önce tanıştım. Ürünün güzelliği Talete'nin bitkide su kontrolü sağlanması. Bana ilk söyledikleri buydu. İlk üretimimi karpuz, karpuz serasında denedim. Kendi seramda denedim. Karpuzda normalde bitkinin yüzde doksanı sudur ama yağışlı kullanamadığı sürece karpuz tutumunda sorunlar yaşıyoruz. Bitkide ideal su kullanımını Talete sayesinde yaptık. Sonuç olarak da birim alandan normalde şahitli şekilde yaptık. Talete kullanmayan yerde yedi ton karpuz alırken Talete kullandığımız yerde on tonlaya çıktık dekarda. Bu uygulamalardan sonra biberde mesela şu an içinde bulunduğumuz serada biberde uygulama yaptık. Ee, uygulama şeklimiz dekarda e, dört uygulama, yarımşar litre şeklinde uyguladık Talete'yi. Ürünün güzelliği bitkide erken güz döneminde çiçek atmasını engelledi. Su kontrolünü güzel yaptığı için bitki çiçek atmasını engelledi. Homojen meyve tutumunu sağladık. Yaprak uçlarında susuzluk sebebiyle yanmaları kesti ürünümüz. Bence Talete'yi bitkisel üretim için mutlaka kullanmalısınız.